Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 4600 TL bütçeyle alabileceğiniz en iyi laptopu tanıtacağım. Hatta 6000 TL, 4000 TL arası diyelim. Çünkü 6000 TL'de yaklaşık bunun özelliklerinde bir bilgisayar alabiliyorsunuz. Cihazımızın HP olması dışında herhangi bir dezavantajı yok. HP'leri ben sevmiyorum. Servisini sevmiyorum daha doğrusu. Geçen servisi yollamıştık, bir problem yaşamıştık. Cihazımız i3 10. nesil, en yeni nesil. Yani ben insanlarda şunu görüyorum. Adam diyor ki i3 diyor veya i5 diyor veya i7 diyor. Ama bunun nesli çok önemli. Hani bakıyorsunuz bazen 10. nesil bir i3 eski nesil i7'den daha iyi olabiliyor. Oluyor yani, gerçek bu. Şimdi cihazlarımızı sırasıyla açalım. Cihazımızı biz 4600 TL'ye aldık. İki tane aldık. İkisini de ben dışarıdan bir arkadaşıma aldım. Hani bunları şirkete almadık. İki tane laptop lazım dedi. Hatta 3 tane lazımdı ona. Bir tanesini Asus aldırmıştım daha önce. Sonra baktım bu daha iyi. Bunu almamın sebebi 4 GB RAM'i var aslında. Upgrade ediyor olabilmem. Çünkü şöyle baktım ben. Bunun ayarında bir laptop. Bunun ayarında dediğim i3 10. nesil. 10. nesil işlemci modeli şu i3 10000 diye geçen nesiller 10. nesil oluyor. Bu 1005G1 diye geçiyor. Oradaki G grafik kartı olduğunu tespit ediyor. Temsil ediyor. Şimdi şunu da diyebilirsiniz. 10 10.000 ile başlayan bir ton model var. 4-5 tane model var. Birbirlerine yakın modeller genellikle. Bazılarının grafik kartı içinde oluyor. İki cihazımızı açalım. Hatta bir tanesini çıkaracağım ben sizlere. Özelliklerini sıralayalım. i3 10. nesiller olduğundan bahsetmiştim. 4 GB RAM'i var. RAM kötü. Genelde ben 8 GB RAM aşağısı almıyorum. Şimdi ben bu cihazın bu videoda içini de açacağım. Arka kapağını açacağım bir tanesini. İçinde iki tane RAM slotu var dedi bana HP'nin danışmanı. Fakat ben HP'nin danışmanına güvenemiyorum. Neden? Adam bilmiyor olabilir, sallıyor olabilir. O yüzden laptopun içine açıp iki tane RAM slotu var mı diye bakacağım. Neden? Çünkü içinde 4 GB bir RAM var. Ben buna 8 daha alırsam 4'ü çekip 8'i takarım. Ne olur? 8 olur. Ama iki tane RAM slotu olursa 4 ile beraber 8'i kullanabilirim. O zaman 12 GB RAM yapar. Ve benim işimi görür. 8 GB'lık bir RAM de ortalama 300 ile 400 TL arasında değişiyor. İçinden ne çıkıyor? Hepsini böyle şöyle dökeyim de görün. Adaptör çıkıyor bir adet. Hatta şurada özelliklerinde sıralıyor. Merak eden varsa şu kısmını göstereyim. Bakın. i3 1005G1 işlemcisi var. 256 GB SSD var. Optik sürücü yokmuş. freedos 3 hücreli bataryası var. 4 GB RAM. Bunun dışında incelik, kalınlık özellikleri vesaire. Burada da garanti belgesi var. Ama dediğim gibi 2 yıl garantisi varmış. 23 günüymüş. Bir ara böyle bir kutuya koyduk. Hakan sen de hatırlarsın.
Aynen yolladı.
Laptopta bir sorun vardı. Aynı şekilde hiç kutusunu bile açmamışlar adamlar.
Aynen.
Biz nasıl yani insan bir içini açar bakar öyle yollar yani.
Hiç içini bile açmadan yolladılar.
Resmen küfreder gibiydi. O yüzden HP'yi şöyle alıyorum ben. Çok ucuz olursa alıyorum. Bunları aynı şekilde çok ucuz olduğunu gördüm. O yüzden aldım. Laptopu şimdi elime alınca hafiflik ve incelik açısından çok güzel, taşınabilirlik açısından. Yani sırt çantanıza, el çantanıza koyun, rahat bir şekilde taşıyın. Öyle bir laptopa benziyor. Ethernet girişi de var. Bakın Lenovo'larda şunu çok gördüm ben. Ethernet girişi yoktu. Aslında ben bunu şirket içinde alabilirim. İçini açıp bakacağım birazdan var mı diye. Bakın bunun içini açması da çok zor biliyor musunuz? Birazdan bunu açarken biraz zorlanacağız. O videoyu ben kısımları keserim. İnceliğini ben çok beğendim. Epey bir ince cihaz. Şöyle açıp bakalım.
Maksimum bu kadar açılıyormuş. Bundan sonrasında açılmıyor. Cihazımızın tasarımı da güzel. Klavye de güzel görünüyor. 10. nesil işlemci olması gayet iyi. i3 ama yeni nesil bir işlemci. Zaten 10. jenerasyon diye yazıyor. Ekran kartı bunun içinde. Yani bunlara APU işlemci denir. Harici ekran kartı bulunmaz ama çok da problem yaşamazsınız. Fakat 4 GB RAM bunda kasmaya neden olabilir. Çünkü günümüzde 4 GB RAM yetersiz geliyor. Buna mutlaka artı 8 daha koysanız iyi olur. Fakat bunun içinde SSD muhtemelen NVMe var. Bu NVMe'ler çok yüksek okuma yazma hızlarıyla çalıştığı için bazen onu hissetmiyorsunuz. Geçen en son yine aynı arkadaşı almıştım bir tane daha. Bugün iki tane daha aldım ona. Adam şöyle hani kurarken bir baktım bilgisayar hani normalde yarım saatte falan kurulur ya, 5 dakikada kuruldu. İçine bir baktım yüksek hızla NVMe koymuşlar adamlar. Buna da bakacağız şimdi. Onun dışında söylenecek pek bir şey yok. Diğer şimdi içini açma kısmına gelelim. Bakın bu arada diğer cihazı da açtım ben. İki tane cihazımız da burada. İki tane aldık. Hani biz bunun faturasıyla beraber aldık. Hani bazen şunu diyebiliyorsunuz. Sponsordur sana Mustafa. Sponsorun olduğu için tanıtım yapıyorsundur. Al faturası. Toplamda 9200 liraymış faturasında. Ama biz bunları ne kadar aldık? 4000 tanesine 4600 TL fiyat verdik. Hepsi buradan aldık. Hani hepsi buradan almak zorunda değilsin. Aynı modeli nereden bulursan bul al, yani problem olmaz. Sonuçta bunlar HP'nin Türkiye garantili laptopları. Dediğim gibi garantisi çöp. Şimdi şöyle giriş çıkış portlarını da tanıtalım. Bakın ikisini şöyle yan yana değil de birisini şöyle koyayım, birisini şöyle koyayım. İkisini aynı anda görün. Madem iki tane var değerlendirelim. Bakın laptopu karşınıza aldığınız zaman kapağınızı şöyle açıyorsunuz ya. Sol tarafında şu portlar var. Ethernet portu var. Biraz burası kasılmış. Ethernet portu olması güzel bir şey. Seviyorum yani. Bazen kabloluya ihtiyaç duyuluyor. Lenovo'ların çoğu modelinde Ethernet portu yok. Laptop alırken Ethernet ihtiyacınız varsa mutlaka bakın arkadaşlar Ethernet portu var mı diye. HDMI portu var bir adet. Monitör bağlayabilirsiniz. Type-C var. Bu Type-C'yi dönüştürücü istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Type-C çok amaçlı kullanılabiliyor. İster USB bağlayın. Ben mesela Type-C'de şunu alıyorum. Bir tane Type-C'den USB-A, HDMI. Bir de ne vardı Hakan? Bir de Type-C vardı yine. Şöyle oluyor.
Evet,
Type-C, HDMI ve şey oluyor, dönüştürücü. O dönüştürücü merak eden olursa link koyarım. Bu tarafına gelelim. İki tane USB var. Fazlasıyla yeter. Bir tanesinden klavye mouse setinizi bağlarsınız ya da birine mouse birine klavye bağlarsınız. Diğer tarafı dönüştürücüyle kullanırsınız. Micro SD girişimiz var ve güç adaptörü girişimiz var. Güç adaptörü de burada. O da minnacık bir şey. Taşıması kolay. Bazen güç adaptörleri oluyor arkadaş. Bilgisayardan daha ağır güç adaptörleri oluyor. Tabi bunda ekran kartı vesaire yok. Oyun cihazı da değil. Küçük bir adaptörü var. İnce uçlu. Yani arkasını çevireyim. Şurada herhangi bir şey yok. Yani bu komple. Bu biraz parmak izi tutuyor gibi geldi ama çok değil. İnceliğini ben beğendim. Bayağı hafif bir laptop. Şöyle hatta iki tanesini üst üste koyayım. Şöyle görün. HP'nin logosu var. Onun dışında arka kapak. Bunun içini açması mesele. Herkes bilmez bunu. Ben bile açarken zorlanmıştım. Şimdi tornavida setini alayım.
İçini açmasını göstereyim. İçinde bakalım HP'nin dediği gibi iki tane RAM slotu var mı? Bunu da görmüş olalım. Aa, tornavida yok. Şimdi bende tornavida seti vardı. Sizde bu olmayabilir. En ucu işte düz tornavidayı bulacağım. Şimdi gizli yerde bunun vida deliği var. Şu görünen yerde iki tane vidası var. Görünmeyen yerde daha fazla. HP'den HP'ye değişiyor. Kasaya göre değişir. Genelde nerede olur vida delikleri? Burada. Şimdi bunu açarsan garanti dışında kalacak mı diye soracaksınız. Garantiyi belli eden bir şey yok burada. Adam bandrol falan koymamış. Niye dışarıda kalsın ki, altı üstü içini açıp bakacağız. Belki kalabilir, bilmiyorum. Kalacağını pek sanmıyorum ama açalım. Normalde laptopu bir çalıştırmak lazım aslında. Açılıyor mu açılmıyor mu diye. Hatta ben önce bir açayım bakayım laptop açılıyor mu onu göreyim. Laptop açılmıyorsa sonra demeyeyim. Hani ben içini açtıktan sonra bozuldu olmasın. Şöyle bir kağıt çıktı. Nerede bunun power tuşu? Şurada. Basalım. Bu arada freedos cihaz direkt BIOS'a girecektir. Bunu bir de kurulum videosunu da çekelim. Bakın direkt FreeDOS, evet. Tamam. İşletim sistemi var gibi geldi ama cihaz açılıyor. Şu an problem yok. FreeDOS geliyor. Direkt USB'ye bir tane işletim sistemi atın. O kurulumu da yaparım ya. Bu videoda hem kurulum hem içini açıp bakarız. Şu an cihaz şey arkadaşlar, FreeDOS. Yani olduğu için girmiyor herhangi bir yere. Güzelmiş. Kurulumu basit olacak bunun. Beğendim. Alınabilir. Şirkete de bundan alırım bak. Ucuz. Bir şirkete sipariş verirken bir de RAM sipariş veririz. Bunu da öğreniriz şimdi. Neyin ne olduğunu. Ya da arkadaşlarımızı alacakken. Bunu bana sürekli laptop soruyorlar hangisini alayım diye. Ben geçen bayağı bir oturdum araştırdım. Çok satan laptoplara baktım. 6000 liraya bunun 8 GB, sadece tek farkı bundan 8 GB RAM olması. Şimdi komple bir kaldıracaksınız mecbur. O değil de çift taraflı bandı da kalktı. Umarım geri yapıştırabiliriz. Şöyle şunu da, gerçi çift taraflı bant bunda da varmış. Gerekirse biz artık kendimiz çift taraflı bant yapıştıracağız. Burayı açtık ama. Mecbur açmam lazım çünkü benim içinde RAM slotu olup olmadığını görmem lazım bunun. Bir daha sipariş verebilmem için. Ve sizlere gösterebilmem için. Nasıl açıldı da bunun şeydir, yani öyle kolay basit bir şey değil. Şimdi videoyu değiştirelim, yıldıza geçelim. Neredeyse vidaları söktük olduk. Şu 3'te 4 tane vida vardı. Şurada bir tane vida vardı. Şu altta da 2 tane vida var. Yani laptopun alt kasasını tutan 3 tane vida var. 1, 2, 3. Bu modelde. Modelden modele göre değişiyor. Daha önce zaten bunu Türkçe açılan bir tek ben vardım. Buna benzer bir model daha vardı yine. Kasası yekpare. Eski modeller ne güzeldi ya. RAM'lerine şuradan ulaşabiliyordum. Disklerine şuradan ulaşabiliyordum. Şimdi yekpare tamamını sökmek zorundasın. Vidalarını açtıktan sonra artık kanıttırma yöntemine geçeceğiz. Bakın şuradan en kolay kanıttırılan yer burası. Şurada bunun tutan çentikleri var. Çentikleri kırılabilir. O yüzden ben şöyle ince bir kart var elimde. Bunu kullanacağım. Artık bunu da sürekli kullanıyorum. Şuradan gireceğim artık yavaş yavaş. Yani başka bir yöntemi yok bunun. Kart kullanarak en kolay çentikleri açabilirsiniz. Şöyle. Çentikleri açmak için biraz kanıttırmak gerekiyor.
Bakın çentikleri kırmamak için. Ben şimdi laps diye bunu buradan çekerim ama çentikleri kırılır. Yaptığın iş bir işe benzemez. Şöyle soka soka çentiklerini. Yani dışarıdan çok zor gibi görünüyor ama vidalarını şey yaptıktan sonra kolay. Ama bilmiyorsanız da zorlamayın. Kasayı masayı kırarsınız. İçinden bir şeye kırarsınız. Siz bilirsiniz yine de. Mal sizin. Ben burada nasıl yapılacağını göstereyim de. Bazı kasaların da arkada böyle tutan şeyleri oluyor. Bağlantıları oluyor. Onun için önden klavyeyi sökmek gerekiyor. Daha önce ben bir kere böyle kasayı yine söktüm. Dışarıdan bir arkadaş getirdi.
En zoru o ya.
Önden klavyeyi sökmemiştim. Kasayı geri toplayamadım. Ben de ne yaptım? İçmelerde bir tanıdığım bir bilgisayarcı vardı. Dedim abi bunu sen dedim oraya götür, oraya yaptır. Çünkü zamanım da yoktu. Biraz uğraşılsa yapardı ama ben de o kadar hakim değildim o kadar. Tamir yapmıyoruz sürekli burada. Profesyonel tamirci gibi olamayız biz. Açtık. Evet, dediği gibi iki tane RAM slotu var. Şimdi içinde neler var görelim. Tam bir kutu açılımı oldu. Bakın hem kapağı açtık. Modelimizde neymiş? Şuradan okursunuz zaten. Aynı model bakın. Aynı kasa 15 dw2028nt. Bu kasayı geçen de açmıştım ama hiç şey değişmiş model.
Parçalar.
Yıldan yıla değişiyor. Araba gibi düşünün. 2020 modeli de var. 2025 modeli de çıkacak mesela. 2015 modeli de var. 2020 modeli de var. Kasa benziyor birbirlerine. Ufak tefek farklar geliyor. Bakın neler var. İki tane RAM slotu var. Bu benim içimi rahatlattı. Şimdi ben buna 8 GB daha RAM sipariş verebilirim. RAM'den gidelim.